B O M T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir video çekeceğiz. Bugün de sizlerle yine bir video çekeceğiz ve yine test edeceğiz arkadaşlar. Ne test edeceğiz? Bir Türk YouTuber benim ruh ikizim, onu test edeceğiz ve başlayalım arkadaşlar. Hepsini o ne diyor e, şeyinden bakıyorum arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Güzel bir şey. İlk soru. Bugün Türk YouTuber'ları ele aldık ve sana bir test hazırladık. Hazırsan başla. Senin meslek hangisidir? Aktör, tasarımcı, komedyen, yazar, senarist, gurme. Tasarımcı olmaz, aktör olmaz, komedyen olmaz. Senarist, gurme, aktör olmaz. İnternette en çok neye vakit harcıyorsun? YouTube'a tabii ki. Şu an içinde bulunduğu durumu en en güzel ifade eden hangisi peki? Aç, sarhoş, konuşamıyor. Seçmeni istiyoruz. Muhteşem işler güçler, Leyla Mecnun, ikinci bahar, başın oyunu. İşler güçler, işler güçler diyorum. Tabii ki Leyla ile Mecnun. Bir şeyi seçmeni istiyoruz şimdi de. Paris, Roma, New York, Tokyo. Tabii ki Tokyo. En çok hangi tip siniri bozar? Sahte insanlar, hava insanlar, cahil, duygusal, yalancı, her şeyden nefret eden tipler. Sahte insanlar. Bir renk seç. Aha. Tabii ki turuncu. Turuncu mu kırmızı mı bilmiyorum. Son sorumuza geldik. Hangisi senin gerçek tutkun? Aile, müzik, dünya, dünyayı görmek, tarz, teknoloji, yeni bilgi. Teknoloji. <laughs> Bu kim lan? Pinti Panda. Pinti Panda mı benim ruh ikizim? Ben bu adamı hiç görmemişim ki. Güler yüzlü, kibar, anlayışlı bir insanın öncelikle babacan tavrını gören herkes seninle oturup iki çift laf etmek istiyor. Her zaman güvenilir bir biri olduğunu için insanlar zor zamanlarında yanına koşuyor. Çevredekilerine her zaman mükemmel tavsiyeler vermek zorunda da değilsin. Onlar dinlemen bile yetiyor. Onları dinlemen bile yetiyor arkadaşlar.
Pinti Panda çıktı benim ruh ikizim. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, kafa atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.